Gaziantep Valiliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen aileyi, yani en kıymetlilerimizi merkezine alan Gaziantep Aile Yılı Festivali'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz.
Aldılar elimden ezo gelini, saramadım yarın ince belini. Kim silecek gözlerimin selini? Dağlar, yüce dağlar, yol ver geçen dağlar, yol ver kurban olam, yarim geçe dağlar.
Bu şehrin evladı olmaktan onur duyuyorum. Canınız, malınız, aileniz, inancınız bize emanet. Rabbim hiç kimseyi evlatla da, evlatsızlıkla da imtihan etmesin. İmtihanların en büyüğü. Sevgili Peygamberimiz nasıl bir aile reisiydi? Bu şiddet niye? Hangi yasayı çıkarırsan çıkarın. Bu şiddet niye? Sevgili Peygamberimizin Hazreti Hatice ile olan münasebetine, ilişkisine bakın. Hira'dan ilk oku emri geldiğinde kime sığınıyor? Ailesine sığınıyor. Hatice'ye sığınıyor. Hatice ne diyor? Sen söylüyorsan doğrudur diyor. O Hatice annemizin verdiği duruş sadakattır, huzurdur, mutluluktur. Hazreti Ayşe annemizle olan evliliği de ilimdir, irfandır, hikmettir. Bugün hadislerin en önemlisi Hazreti Ayşe söylüyorsa doğrudur deniyor. O yüzden sevgili Peygamberimiz bize özel bir şey söylüyor. Bakın, sizlerin en hayırlısı ailesine en hayırlı davranandır diyor. Bugün bu makamda elbette kaderimizi yazıyanı oynuyoruz ama bana soruyorlar nasıl oldu? Vallahi de billahi de. Ana baba duası aldım. Onlara oh bile dedirtmedim. Oh bile dedirtmedim. Onlar benim için melek babaydı, çok özel anneydi. Benim için çok uğraştılar. Şimdi eşim arkamda olmasa iki evladımı yetiştirmem mümkün değildi. Allah ondan da razı olsun. otuz beş senedir arkamda güçlü bir aile olduğu için bugün ben Fatma Şahin oldum.
Güçlü aile. O yüzden bu şiddetten sıfır toleransın arkasında duracağız. Yasaları boş verin. Sevgili Peygamberimiz ne diyor? İkiniz birbirinize elbisesiniz diyor. Birbirinizi örtüyorsunuz diyor. Örtmek güzeldir, korur, güçlendirir. Muhabbetle birbirine sarılır. Ayıbını kapatır, affeder. Samimiyettir. Bu duyguyu bu şehirde yerleştirebilecek miyiz? Bu şehri küçük Buhara'dan yeni Buhara yapabilecek miyiz? Hazır mıyız anneler? Hazır mıyız? Gazi'nin anneleri hazır mıyız? Babalar hazır mıyız? Babaların sesi hep az çıkıyor. Çok şikayetçiyim. Babalar hazır mıyız? Tamam, babalar, dedeler de hazır, neneler, sevgili gençler hazır mıyız? Evet, bu şehri aile dostu bir şehir yapacağız bakanım. Sana söz veriyoruz. Bu şehri çocuk dostu, kadın dostu, aile dostu, doğa dostu, insan dostu, hayvan dostu. Çünkü canlıyı sevmemiz lazım. Kuşu, kurdu hepsini Rabbim bizim için yaratıyor. İnsan için yaratıyor. İnsanı kamil olmamız için yaratıyor. İşte bütün bu dostları birlikte başaracağız. Bu şehri cennet yapacak mıyız? Babalar, bu şehri cennet yapacak mıyız? Cennette buluşacak mıyız? Ümre'ye gittiğiniz zaman Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere şu öndeki oturan herkese Rabbim duanızı bizden eksik etmeyin. Dua edin bize. Müminin en büyük silahı. Sizden dua istiyoruz. Bize dua edecek misiniz? Ama Kabe'yi ilk görünce edilen dua çok makbul. Tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık mı? Kabe'yi gözünüzü kapatacaksınız. Kabe'yi görünce diyeceksiniz ki başkanım bizden özel dua istedi. Rabbim hayırlı evlatlar yetiştirmeyi bize nasip etsin. Salih evlatlar yetiştirmeyi bize nasip etsin. Bu şehir, bu Gaziantep modeli Türkiye modeli olacak. Aile Bakanım bunun takipçisi ve bunu dünya modeli yapacağız. Birlikte başaracağız diyor. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep'te Aile Yılı Festivali vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bu bayram havasında geçen gerçekten çok özel, çok müstesna bir festival oldu. Aile olmanın sevincini hissettiğimiz birliğin ve dayanışmanın aslında en güzel ifadesi burası değil mi? Aynı zamanda burada değerlerimizi yaşattığımız, kuşaklar arası bir araya getiren çok değerli bir buluşma. Başkanım beni davet ettiğinde dedim ki en güzel festival muhtemelen Antep'te olacaktır ve Antep gerçekten bugün fark yarattı. İyi ki varsın Gaziantep.
O yüzden diyorum her seferinde kim
Ben böylesi güzel bir festivalin gerçekleşmesini sağlayan başta Valimiz Sayın Kemal Çeber ve Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bakanımız Sayın Fatma Şahin olmak üzere bütün emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün, bugün az önce buraya gelmeden aynı zamanda Galle Parkı'na aile dostu unvanını ve engelli erişim belgesini takdim ettik. Engelsiz bir yaşam için örnek olan Gaziantep'i tebrik ediyorum. İlk defa Türkiye'de bir aile dostu parkı ve Aile Dostu Parkı'nın açılışını bugün gerçekleştirdik. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle bugün Ulusal Erişilebilirlik Günü'nün hayırlı olmasını diliyorum. iki bin yirmi beş Aile Yılı vesilesiyle başlattığımız tüm çalışmalarımız evlatlarımız için daha huzurlu, sağlıklı ve güçlü aile ortamları oluşturacağına ben yürekten inanıyorum. Kıymetli Gaziantep'liler, bugün birlikte oyunlar oynayacaksınız, birlikte güleceğiz. Biz sabahtan beri gerçekten çok çeşitli etkinlikler gördük ama en önemlisi birlikte hatırlayacağız. Aile olmak her gün yeniden kurulan bağdır. Çocuklarımızın kahkahalarıyla umudu, yaşlarımızın ellerinde hatırayı göreceğiz. Ve inşallah bu festivalden aldığımız ilhamla her birimiz en güçlü kalesi, evimizin en güçlü kalesi olmasını sürdüreceğiz. Bu duygularla ben sözlerime son verirken bugün ödül alan, ödül alacak kıymetli çocuklarımızı ve gençlerimizi tebrik ediyorum. Birazdan biliyorsunuz Umre hediyesi ve konut kura sonuçları Gaziantep'leri kardeşlerimiz alacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel festivali düzenleyen başta Büyükşehir Belediye Başkanım ve valimiz olmak üzere herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
E, elimden
Evet, bu güzel projeyi duyduğumuza ayrıca çok çok mutlu olduk. Yine Gaziantep'te bir ilk gerçekleştiriyor. iki yüz ailemiz bu güzel destekten faydalanacak. Bütün Anteplilere hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bir Umut Bir Can Tüp Bebek Destek Projesi ile
Nova Felte Tüp Bebek Merkezi'ne çok çok teşekkür ediyoruz çok kıymetli katkıları için. Eczacılar Odası Birliği'ne, Şehir Hastanesi'ne, kıymetli valimize, belediye başkanımıza yine çok çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
amin.
Allah isteyen herkese hayırlı evlatlar nasip etsin. Önemli bir projeydi. Geleceğimizi de ilgilendiren bir projeydi. Hep birlikte şahitlik ettik böyle bir projenin hayata geçmesinde katkı sağlayan isimlere.
Evlenmek için beyanda bulundunuz. Verdiğiniz bilgiler ve belgeler doğrultusunda evlenmeye mani bir hal olmadığı anlaşılmıştır. Kanun gereği bunu hem resmi şahitlerimiz hem misafirlerimizin huzurunda yeniden tekrar etmeniz gerekmektedir. Ayşenur Hanım, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla Mesut Bey'le evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, gelin hanıma çok kuvvetli bir alkış istiyorum. Mesut Bey, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla Ayşenur Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, çok kuvvetli bir Antep eveti, damat eveti oldu.
Bizler de bu güzel gençlerimizin, kıymetli başkanımızın kıydığı bu güzel nikahta bu gençlerin nikahına hep birlikte şahitlik ettik. Bence bu kadar kalabalık bir nikah şahidi grubu hayal etmemiştiniz ama unutulmaz kılındı. Aile Festivali'nde bu güzel gençlerimizi, Aile ve Gençlik Fonu'ndan faydalanan bu güzel gençlerimizi inşallah desteklemeye devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. İki cihan saadeti diliyorum inşallah. Ben bu cüzdanı kızımıza teslim ediyorum.
Özellikle belirtmek istiyorum ki şimdiye kadar altmış beş bin başvuru oldu. Yüzde yirmi yeni evlenenlere tanınan kontenjan üzerinden bu kura çekimi gerçekleştirilecek. Çok önemli bir rakam. Dolayısıyla hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet, yani Gaziantep'imiz için sadece yeni evli çiftler için değil, Gaziantep'imiz için de aslında çok önemli bir kura. Çünkü Gaziantep'te konut meselesi bizim temel meselelerimizden biri ama çözmeye başladık. Nasıl çözüyoruz? TOKİ ile beraber Büyükşehir Belediye'mizin her ay bin konut projesiyle çözüyoruz. Ama bu aile yılına özgü olarak da yeni evlenen çiftlere inşallah kontenjan ayırdı bakanımız ve yüzde yirmi ve her kurada yüzde yirmi yeni evlenen çiftlerimiz bu konuttan istifade edecek.
Yüzde yirmi, yüzde yirmi, evet.
Ben şahsım adına ve şehrim adına Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum ve alanlara da hayırlı olsun diyorum.
Evet, hayırlı olsun. Dünyada mekan, ahirette iman. Bu şehirde herkesin konutu olana kadar Allah'ın izniyle birlikte çalışacağız, birlikte başaracağız. Ve bunun için şimdi Sayın Bakanım düğmeye basalım inşallah.
Ya Allah, Bismillah.
Evet, buyurun.
Yeni evlenecek çiftler için, konut için biliyorsunuz az önce kura çektik. Fadile Yılmaz iki artı bir, Bilal Nadir iki artı bir, Mehmet Kılıç iki artı bir. Bunlar ilk üçte faydalanacak gençlerimizden.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı olsun. kırk bir kere maşallah. Buradakilere kırk bir kere maşallah. Rabbim uzun ömür versin ama kırk bir çok önemli. Daha önce hiç Ümre'ye gitmemiş. Hiç Ümre'ye gitmemiş. Şu anda e, babalarımız, annelerimiz buradalar. Heyecanla bekliyorlar. sekiz bin yedi yüz ailemiz başvurdu. bin altı yüz kişiyi Ümre'ye gönderiyoruz. İlk kafilemiz için de bakanımın uğurlu elleriyle düğmeye basıyoruz. Buyur bakanım.
Haydi tekrardan ya Allah, Bismillah. Hazır mıyız?
Hazır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Umre için de okuyorum. Mehmet Sait Kurtgil burada mı? Ve eşi. Ha, Allah hayırlı etsin. Yolunuz açık olsun.
Amin. Burada mı?
Cafer Kaygısız ve eşi. Mehmet Oğur ve eşi de Umre'de burada çıktılar. Yolunuz açık olsun. Duada unutmayın. Hayırlı olsun herkese.
Evet.
Evet, şu anda sekiz bin altı yüz çiftimizin, yani çarpı iki, bina, ne oluyor? on altı bin, on altı bin iki yüz e, ailemizin, kardeşimizin ümresi. İlk Sayın Bakanım okuyalım.
Reşit Demirci ve eşi. Reşit Demirci. Mustafa Yaşar ve eşi. Mehmet İnce ve eşi. Umre'ye gidecek inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Burada olan, burada olan var mı acaba? Nasıl olsa çıkacak bu başkan, hepinizi nasıl olsa gönderecek. Hep birlikte toplu resim alıyoruz.
Ah.
Gelin. Buyurun lütfen.
Gaziantep bugün burada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş Hanımefendi ile birlikte Aile Yılı Festivalimizi gerçekleştirdik.